Önce küçük bir tüyo vereyim ya. Tüyo değil aslında bu da.
O zaman kırmızı led gelsin mi?
Çok küçük bir şey ama adettendir. Gelsin. Evet. Tost makinesini kolay temizleyebilmek için ben fişe takıyorum. Isıtıyorum. Fişini çekiyorum. Can güvenliği açısından. Sonra hafif sıcakken şöyle bir kağıt havluyla bile alsanız anında sökülüyor. Yani bu kadar zaten gerçekten imkansız ötesi bir kir. Özellikle şu yani gıda şeylerinde kimyasal gerçekten kullanmamak gerekiyor. Çünkü ne olursa olsun işliyor ve çıkmıyor ve onu yiyorsunuz. O yüzden mümkün olduğunca doğal temizleyiciler var artık. Ya dönem itibariyle artık %100 çok güzel markalarımız var ya da işte <laughs> senin çok sevdiğin sirkesi, karbonatı falan.
Karbonat, limon.
Evet, o yüzden doğal şeylerle de temizlemenizi bu anlamda yani gıda ürünü olduğu için gerçekten öneririm.